YouTube'un 10 numarasından herkese merhabalar. Renato Nhaga Focus programı için sizlerle birlikteyiz. Oyuncunun profilinden, olası takım içerisindeki kullanım biçimlerinden, potansiyel tavanından ve buradan sonraki hedeflerinden bahsedeceğiz. Oyuncuyu tanımlamak gerekirse tam anlamıyla bir geçiş silahı diyebiliriz oyuncuya. Özellikle rakip yarı sahada gösterdiği performansla Galatasaray taraftarının daha iyi anlayabilmesi için örneklemek istiyorum. Rakip yarı sahadaki Ndiaye diyebiliriz oyuncuya. Güzel bir tanımlama olur. Geçiş savunmasında oldukça iyi. İkili mücadelelerde rakibini bozma anlamında oldukça iyi. Oyuncunun artılarının üstünden gidiyoruz, eksilerinden de birazcık bahsedeceğiz. Top taşıma noktasında boşluk bulduğunda oraları kullanabilen, hemen pas vereyim de ayağımdan topu çıkartayım diyen bir oyuncu değil. Dinamik bir isim fakat enerji kontrolü noktasında birazcık problemleri var. Boyuna göre sıçrama timingi iyi, bu da duran toplarda ekstra bir alternatif çözüm olarak kullanılabilmesini doğurur. Oyuncunun pozitif özelliklerinden bu şekilde bahsedebiliriz. İkinci toplarda yeniden topu kazanmalıyım ve yeniden hücum etmeliyim diyorsanız Renato Nhaga'nın rakip yarı sahada bulunduğu, özellikle sol iç koridorda rakibe baskı uyguladığı ya da tetikçi olarak kullanıldığı bir şablon oyuncuyu doğru kullanmak açısından herhalde en doğru şablonlardan bir tanesidir. Fakat oyuncunun artıları olduğu gibi eksileri de mevcut. Karar mekanizmasında topu kaptıktan sonra 3. bölgeye girdikten sonra ufak bir donma yaşayıp oradaki opsiyonları doğru tarayamayıp bazen daha yüksek riskli tercihleri öncelikli olarak gören, bunun akabinde top kaybına sebebiyet veren ve kendi top kayıplarından sonra ilk 5 saniyede çabuk reaksiyon gösteremeyen bir oyuncu. Arkadaşlarının top kaybıyla kendisinin top kaybı arasında ciddi farklılıklar var. Fakat unutmamamız gereken şey de şu. Bu oyuncu 18 yaşında. Geliştirilmesi gereken özelliklere sahip ve normal şartlar altında burada öğretmeniz imkansız diyebileceğiniz şeyleri öğrenerek buraya gelmiş birisi. Yani yine potansiyel tavanı yüksek, işlenme biçimi tarafından belirlenecek geleceğe sahip olan genç bir yetenek. Galatasaray açısından olası olumsuz opsiyonlardan da bahsedelim. Yani oyuncunun iyi yaptığını düşündüğümüz işlerden bahsettik. Biraz da olumsuz özelliklerinden bahsedelim. 6 numara yaparsanız kuvvetle muhtemel sıkıntı yaşarsınız. Rakibe kullandığınız geçiş silahı size doğrulmuş bir geçiş silahına dönüşebilir. Oyun kurulum setlerindeki ilk istasyonunuz haline getirirseniz henüz hücum setine yerleşmeden top kaptırma olasılığı olabilir. Oyunu sen kur, İlk teması sen yap, takımın ilk temasından sonraki kalitesini ve yönünü sen belirle derseniz, yönlendirici ve yönetici yaparsanız burada problem yaşayabilirsiniz. Burada top kayıplarından daha fazla bence negatif olan husus, oyuncuyu kullanmanız muhtemel olan şeylerden de geri bırakmış olursunuz. Bu özellikler ve sorumluluklarla oyuncuyu görevlendirirseniz. Artılar ve eksiler hibrit biçimde, iç içe geçmiş şekilde anlatmaya devam edelim. Gelelim oyuncunun mental kalibresine. Ne tür bir profil, nasıl bir kafa yapısına sahip? Kaos yarat, yarattığın kaosu yönet, sonlandıracak doğru adrese git. Aslında bir kaos yaratıcısı oyuncu ama rakip açısından. Senin açından kaos yaratıcı olması az önce bahsettiğimiz negatif özellikleriyle oyuncuyu görevlendirmene bağlı. Bence çok keskin ayrımlara sahip olan önemli bir potansiyel. Oyun top gelmeden oynanır diye bir söz vardır. Bu noktada Renato Nhaga'nın çeşitli eksiklikleri olduğunu söylememiz lazım. Sıklıkla top kendi bölgesinden akarken, oyunu sizin oynadığınız sekanstan bahsediyorum. Sıklıkla senin atak yaptığın pozisyonlarda, kendisine yakın olan bölgelerde tarama kabiliyeti artıyor. Pozisyon alış biçiminde kalite bariz biçimde yükseliyor. Topu alacakmış gibi konumlanmasında herhangi bir problem yok. Oyun kendi bölgesinin dışından akıyorsa çevre kontrol noktasında sıkıntı, topun kendisine gelmeye ya da geçişe döndüğünde baskı uygulamaya hazırlıksız yakalanabiliyor oyuncu. Oyuncuyu kaos taşıyıcısı olarak nitelendirdik. Ama burada kaosu taşıdın, rakibi karıştırdın, rakip savunmaya yerleşmeye çalışıyor. Burada fişi sen çek Nhaga dediğiniz zaman problem yaratabilir. Kalenizden olabildiğince uzakta top kaybı yapmak için tercih edebileceğiniz bir detaydır. Fakat bitirmeniz gereken maçlarda onu pas ve karar mekanizmasının merkezine yerleştirirseniz oyuncu sıkıntı yaşayabilir. İlerletici paslar, o progresif paslar denilen paslarla alakalı oyuncu cesur. Fakat çok iyi bir ileri yönlü pasör olduğunu söylememiz mümkün değil. Bazı maçlarda 6 tane ileri yönlü pas deneyip 5'inde istikrarlı biçimde doğru adresi bulabiliyor. Fakat bu oyuncunun standart özelliği değil. Pas kalitesi oldukça düşük bir isim. Koşu at, topla buluş, geçişi yap, doğru adrese bırak. 4 basamaklı bir oyuncu. Bunu mükemmel de yapabilir, ortalama üstünde de yapabilir. Ortalamanın altında yaptığı pozisyonlara pek denk gelmedim. Eğer bu 4 görevle oyuncuyu görevlendirip buna göre sahaya atarsanız kesinlikle verim alırsınız diye düşünüyorum.
6 top kaybı vardı AVS maçında, en son benim seyrettiğim maç. Bunun 3 tanesi kendi yarı sahasında. Nasıl oldu? Oyuncu kaleden stoperlerin topla buluştuğu pozisyonda geri yönlü bir koşu attı. Aslında bir fake koşuydu. Fake koşuyla birlikte rakibini getirdi fakat takım arkadaşları pası ona verdiler. Fake koşu attığı için, o topu almaya hazırlıklı olmadığı için doğru dönüşler yapamadı ve pas arası yaptırdı, top kaybı yaptırdı, takımına kalesine yakın alanda geçiş yedirdi. Bu önemli defolar yaratabilecek bir durum. O yüzden doğru kullanımı açısından bence elzem. Oyuncunun birkaç negatif özelliğinden daha bahsedelim, sonra yavaş yavaş toparlarız. Çevre taraması, çevre kontrolü noktasında oyuncunun top kendisine gelmiyorsa eksiklikleri var. Enerji yönetimi konusunda da problemi var. 60'a kadar 5. vites en yüksek devirle zorlayan bir isim. Fakat 61'den itibaren yavaş yavaş yapmak istediklerini yine yapmak isteyen ama o kalite düzeyinde yapamayan, bazen rakiplerine yakalanan, bazen son pas tercihlerinde zorlanan, bazen ilk kontrolde dahi zorlanan bir profile evrilebilir. Yani bir saatlik orta saha oyuncusu diyebiliriz. Şimdilik ama tekrar tekrar söylüyorum, bu oyuncu 18 yaşında. Maç sayısı arttıkça, uyum periyodu arttıkça, adaptasyon sürecini atlattıkça oyuncunun daha farklı nüveler sergilemesi söz konusu olabilir. 6 numara değil, bir sol iç koşucu oyuncu. Ceza sahası içerisine attığı geç koşularla topla buluşturduğunuzda bitiriş potansiyeli yüksek tehdit bölgelerine giriyor. Tahtada gösterelim. Osimhen'i gönderdiniz. Sane top taşıdı. Barış Alper ya da Noah Lang sol tarafta rakip savunmayı genişletiyor. Bek oyuncusu bastırdı, bindirdi. Diğer taraftan da geldi. Galatasaray orta sahası işte Torreira, Lemina, Nhaga diyelim. Biraz daha tutucu olacağınız maçlarda. Nhaga sol içteki oyuncu. Lemina ve Torreira zaten bildiğiniz yerinde oynuyorlar. Stoperler de yerleşik. Sane bek oyuncusuna bindirmesine müsaade etti diyelim. Buradan atılacak toplarda şayet Osimhen'i hedeflerse Galatasaray ya da Noah Lang'ı hedeflerse seken toplarda Renato Nhaga'yı topla buluşturması işten dahi değil. Buralara doğru koşuları doğru zamanlarda iyi bir kaliteyle ve topa vuruş yapabilecek enerji yönetimiyle gelebilen bir isim. Tabii bu da maçın kaçıncı dakikasında olduğu önemli. Oyuncuya bir kural koymam gerekseydi 3 saniye kuralı koyardım. Aldıysan 3 saniye içerisinde ne yapacağına karar ver. Yoksa olabilecek en basit, en emniyetli istasyona topu devret. Bir sonraki 3 saniyeye hazırlan. Yani oyuncuda gözlemlediğim en net kural konulması gereken şey bence bu. Oyuncunun rakip yarı alandaki ikili mücadelelere girme konusundaki cesareti takdire şayan. 10 mücadeleden 6.2'sini kazanabiliyor rakip yarı alanda. Ama hangi pozisyonlarda? Git rakibini çıkarma.
Olabilir. Git rakibinin pas bağlantılarını kes. Topu rakibin alırsa ikili mücadeleye gir. Burada da problem yok. Fakat git rakibinle eşleş. Ona adeta bir savunma seti baskısını dayat dediğiniz zaman ikili mücadele kalitesi ve başarısı düşüyor. Bu önemli bir detay. Top kaybı yüksek bir 90 dakika geçirmesini istemiyorsanız buluşturacağınız yer belli. Oyuncudan verim almak istiyorsanız buluşturacağınız yer belli. Karar mekanizmasının merkezine yerleştirmezseniz oyuncudan katkı alma olasılığınız oldukça yüksek. Özetlemek gerekirse Nhaga iç koridorda ceza sahasına geç koşu atacak 8 numara olarak görevlendirilirse ki oyuncu iyi bir sol iç oyuncusu. İleri yönlü topu taşıma, ileri yönlü oyunu taşıma, ikinci topları yeniden kazanma, ceza sahasında tehdit yaratma gibi çok önemli hücum çeşitliliği yaratabilecek detaylarda sizi bir üst sınıfa taşıyabilir. Niyeti olan, başarı yüzdesi henüz çok tatminkar olmayan, elit değil fakat ortalamanın altına da kolay kolay düşmeyen özel bir profil olduğunu düşünüyorum. Burada teknik direktör Okan Buruk ve kurmayları oyuncuya özel bir rol biçimiyle saha içerisindeki doğru formasyonda, doğru yerleşimle, topla doğru zamanda buluşmasını sağlayarak oyuncudan yüksek gelirler elde etmesi olasıdır. Ben şu yönde beğendim transferi. Hani benim çok favori yapacağım bir transfer olmazdı ama neden alındığının en pozitif donesini ortaya koymak gerekirse Galatasaray'ın bu tarif ettiğimiz çerçevede görevlendirdiğini varsayarsak bu işleri yapan orta saha oyuncuları Avrupa'da yüksek bedellere satılabilen oyuncular. Ve bunlar elit kulüplerin bir alt basamağında olan kulüplerin hedefleri olan oyuncular. Yani Galatasaray Manchester City'ye, Liverpool'a, Real Madrid'e, Barcelona'ya, Bayern Münih'e oyuncu satmak zorunda değil. Onların bir basamak altında onları ligde zorlayan takımlar kimlerse onları hedef alacaktır. Eğer elitleri hedef alsanız satabileceğiniz kulüp sayısı 20, elit altında takımları hedef alıyorsanız satacağınız kulüp sayısı belki de 220. Yani çok daha rahat satabileceğiniz bir profil. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yorumlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.